Herkese merhabalar. Bugün görüldüğü üzere birkaç aksesuar takacağım. Bakalım. Hep beraber çözmeye çalışacağız bakalım. Şöyle iki farklı ürün aldım aslında. Biri şu. Şöyle bir ürün. Hatta poşetinden çıkartayım. Şöyle alüminyumdan yapılmış bir ürün. Yapacağı işlem basit aslında. Normalde şu ön cam herhangi bir şekilde ileri geri, yukarı aşağı herhangi bir şekilde oynamıyor. Bunu bununla oynar hale getirmeye yarayacak. Malzeme kalitesi olarak güzel. Boya kalitesi de hoşuma gitti. Hafif böyle yarı mat diyebileceğiniz bir boyayla boyanmış. Bunu AliExpress'ten aldım. Hani beklediğimden iyi bir malzeme kalitesiyle karşılaştım diyebilirim. Şu şekilde vidaları, pullarına kadar her şeyini yollamıştır. İkinci ürünümüz ise şu şekilde bir peg. Bunun olayı nedir derseniz normalde yolcu pegimiz var. Bir de şu tarafa şuradaki vidaları söküp bu sürücü pegini takacağız. Bu sayede sandalyede oturmak yerine biraz daha böyle ileri doğru atılacak şekilde biraz yatarak aslında motoru kullanmaya başlayacağım bu sayede ve belli bir zaman sonra popo ağrısı çekiyorum. Bununla beraber en azından kendimi daha da öne iterek popo ağrısından kurtulmayı temenni ediyorum. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz o kısmı. Bunda da aynı şekilde malzeme kalitesi olarak güzel olmuş. Yine alüminyumdan üretilmiş. Burada işte böyle farklı bir işte işlem yapılmış. Böyle kalından inceye doğru gidiyor. Güzel yani, işçiliği yine beğendim. Başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yine bunda da aynı şekilde saplamalarını, uzatmalarını, her şeyini göndermişler. Gayet başarılı olmuş. Bunu da aynı şekilde AliExpress'ten aldım. Şu uzatma parçası bilmiyorum Türkiye'de var mı ama bunu satan yerler var. İşte 2000-2500 lira civarında satıyorlar ama ben bunu işte vergi dahil 1800 lira gibi bir fiyata aldım. Alta iki ürünün de açıklama kısmına linkini atacağım.
Ama ve lakin yine siz AliExpress'ten almadan önce yine tüm ürünleri inceleyip en olabilecek ucuzluğu, gümrük dahil en ucuz olan hangisi ise onu almayı tercih edebilirsiniz. Şimdi yavaştan ben işlemlere başlıyorum. O kısımda siz yoksunuz. Sonuca geldiğimiz zaman tekrar video açacağım.
2,000 years later.
Evet, cam uzatmayı sonunda takabildim. <laughs> Bayağı uğraştırdı işte şunlar, şu ayaklar ters mi takılacak, düz mü takılacak, öyle mi takılacak, bu tarafa mı takılacak, bu tarafa mı takılacak? Bir sürü kombinasyon, tüm kombinasyonları <laughs> deneyip bir şekilde buldum yani sonrasında. Yalnız şöyle bir şey var. İlandaki gibi aslında kısaltma kısmını yapmıyor. Daha da uzun hale getiriyor. Normalde şöyleydi. Normalde ben şu şekilde oturduğumda camın hizası şuraya denk geliyordu. En azından kışın daha rahat edeceğim. O belli. Ama ve lakin aşağıya indirdiğimiz zaman da ray görüldüğü üzere şurada bitiyor. Şu orijinal yeri. Orijinal yerinden aslında daha yine yukarıda olacak. Burada biraz kafam karıştı aslında ya. Bir de aşağı indirip bir de o şekilde deneyeyim bakayım. Aşağı seviyede de söylediğim gibi bu şekilde. Şimdi bir de oturalım bakalım. Şöyle baktığımda yine aslında normalden bir tık daha yüksek oluyor. Aslında bu bir tık yükseklik benim işime gelir. Tam çünkü şurası göz hizama geliyordu. Bir tık yukarıda olması aslında kötü de olmadı ya. Ama ben aslında yaz dönemi için daha aşağıda olmasını istiyordum. Onu muhtemelen cam değiştirerek bir şeyler yapmak gerekecek gibi gözüküyor. Sıra geldi ayaklara. Ama bunun için şey aldım ya. Takım aldım yani. Alyan takımım yoktu. Daha doğrusu o boyutta hiç yoktu. Şimdiye kadar hiç olmamıştı. Şu şekilde bir alyan takım aldım. 8 numara. Bizim işimizi kurtaracak. 8 milimetre oldu. Bakalım açalım. Sonra bir de bununla cebelleşelim bakalım.
Evet, sonunda bunları da takabildik. Şu şekilde artık peglerimiz var. Bunun sayesinde şöyle görüldüğü üzere bunun sayesinde biraz daha işte böyle ayağımı arka tarafa çekebileceğim. Şöyle oturduğum yerden de göstermeye çalışayım sizlere. Şöyle görüldüğü üzere hani normalde şu şekilde kullanıyordum. Artık şu şekilde kullanabileceğim. Bu şekilde olduğu için de biraz daha şu kısım biraz daha öne doğru kendimi yamulttuğumdan dolayı da aslında şey olacak. Şu popo ağrısını olabildiğince azaltmış olacağım. Bakalım. Aksesuarlarda anlatacaklarım bu şekilde. Dediğim gibi açıklama kısmında linkleri bulabilirsiniz. Ben Vedat Özgürel. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.